Ha, ne olacak ya, gel.
Tamam.
Merdiven, aa, merdivenler var burada. Burada ne yapıyoruz? Bak şuraya bence.
Neyse söyleyeyim bak.
<laughs> Tolga abi astık. Bir dakika, Tolga abi asarak getireceğiz. Dur, mantıklı.
Bir şey diyeceğim.
Aga, aga iki kişi
Bir dakika.
Düğmeler var, evet.
Ha, ha, tamam öyle.
aşağıda, iki kişi aşağıda, iki kişi aşağıda.
Aynen öyle. Gel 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 gel. Yanaştır yanaştır yanaştır. Aynen öyle abicim.
Tamam.
Aynen öyle.
Tamam. Açıldı kapı.
Bastınız mı?
Gelin gelin aşağı gelin.
Açıldı. Atlayın aşağı atlayın.
Yok aga siz, siz gelin. Siz geleceksiniz. Kabul etmiyorum.
Hayır oğlum, sen geleceksin.
Yok sen geleceksin. <laughs>
Çek şunu ya.
<laughs> Zıpla.
O ne lan?
Oo.
Atla bence. Bence atla, bu sürelidir. Oğlum nereye gidiyorsunuz?
Ne bileyim
Oğlum burada oluşmaya
Ay oraya değil lan.
oğlum, atla dedin.
devam ediyor. Nereye? Oğlum burada oluşmaya devam ediyordu.
Atla dedin buldum.
Kim atla dedi oğlum?
<laughs> Sen ne ya?
Atlayın bence dedin.
Hayır öyle bir şey demedim.
Ee.
Bekle ben, ben bir şey deneyeceğim. Aa atla.
Eşek. Eşek. <laughs> Gel gel şur ben.
Bir tur çekin beni, bir tur çekin beni.
Dolara, ay dolara.
Bir tur çek beni.
Tolga abi çek artık.
Helal.
Heh.
Çektim.
Bak buradan direkt ivme alıp koşuyoruz.
Ya bir bir bir, bir, aş, bir etrafa bakalım la, gelin lan.
Evet.
Yok aga, etraf.
Harbiden ya manzara falan.
Çiçekler, böcekler, manzara.
Burada bir şey yok değil mi?
Bak bu oluşacak birazdan, atlayacağız.
Gel gel şuraya gel. Hizalan şuraya.
Ben atlayacağım, siz bekleyin birazcık. Tolga abi sen de gel benimle beraber. Bir, iki, üç.
Oğlum öyle olmaz. Hepimizin atlaması lazım.
Kanka yok, atlayınca şey oluyor.
Üç.
Gel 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 çabuk gel.
Oluşuyor.
Silinecek.
Bence ala bence alakası yok. Silinecek bu birazdan.
Hadi zıpla zıpla oğlum.
Hayır hayır, beni çekmedin abi. Beni çekmedin abi.
Ya abi aşağıda ya adam. Ne yapıyorsun?
Oğlum adamı adamı niye çekiyoruz?
Nereye zıplıyorsun?
Biz zıplayalım ya işte.
Hadi bir, iki, üç gel.
He oldu, ondan sonra adam aşağı çeksin bizi. Ya Tolga abi.
Sağ.
Oğlum dur, çok uçtum.
Hay ben senin.
<laughs> Çok uçtum.
Çek.
Ben de Tolga abi ben şeyim sağı çekeyim şöyle.
Beraber.
<laughs>
Hadi aslanım.
<laughs>
Bekle, sakin ol. Sakin ol. Ben de bacak günü çalıştım dün.
Yaparsın.
Bak hadi.
Ha gayret.
Hadi abi.
E niye gelemiyorum?
Test bas artık.
Ha. Dur.
Dur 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 dur. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Ben de bu iş.
Tamam. Düşme.
Hadi Tolga abi. Bak ben seni çekiyorum. Sen de adamı çek.
Beni niye çekiyorsun? Ben çıktım ya zaten.
Hadi abi.
Oğlum çekme adam harbi. Adam düşüyor sonra bak. Hah. Gel kardeşim.
Sağ beyler.
Tamam.
Bas.
Beyler hadi.
üç. üç.
Dur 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 dur.
Düştüm düştüm düştüm.
Ya Allah'ım ya.
Yine yine ben ayaktayım.
Abi yeter ama.
Yine ben ayaktayım. Sakin olun. Ben de bu iş. Hadi
Heh.
Ben de Musa'yı çekeyim
Tolga abi.
Bekle şimdi bak.
şöyle. <laughs>
Beni çekme. Beni çekme.
Çekmiyorum abi. Sen kendin düşüyorsun.
Aşağıdakini çek.
Ben çekemiyorum onu. Sen çekebiliyorsun sadece.
Ben de seni çekeyim mi Tolga abi?
Hayır.
<laughs>
<laughs>
Gel kardeş.
Atla.
Faruk acelenle gözünü sevdiğim.
Zıp.
Ne götü şey gözünü mü?
Aha.
<laughs>
<laughs>
Adam fıkırı bulmuş ha.
Tamam.
Ha şuradan. Gel gel
Oley be.
Aa, en sevdiğim bu işte ya.
gel gel. Gel. Hop. Spiderman.
En sevdiğim bu olur tabii. <laughs>
Helikopter helikopter. Yine
Dur dur
Beyler dur
burada yanacağız ki.
Bekle.
dur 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 dur.
sağlam sağlam. Abi çarpacaksın ama.
Yürü.
Dur.
Koş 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 koş.
Bekle. Bekle
Bekleme
Bekle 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 bekle
bekle.
bekleme bekleme bekleme
bekle bekle
Bekle
bekleme.
bekle bekle.
oğlum.
Kalabilirsin orada. Bir, iki, üç.
Bekle. Musa arkada kaldın.
Musa Musa.
Dur oğlum çekme lan.
Bekleyin, bekle, bekle.
Çekme oğlum çekme.
Ah.
Abi sen biraz yukarı gelsen bir şey olmazdı bu arada. Musa durdu orada.
Ya Musa niye geride kalıyorsun? Beraber gidelim beyler.
Ben de onu diyorum da Faruk tabakhaneye bok yetiştirdiği için.
He, acelen ne Faruk?
Beyler bakın çarpacağını anlayacağınız zaman space basın düşsün. O ne oğlum, birisi <laughs> yapıp duruyor.
Tamam bekle. Ha, geç.
Geç be.
Aa, Musa, Musa kaldı.
Kaldım ben de.
Bekle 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 bekle.
Aha, ben burada nasıl kaldım lan?
Aga anlaşılan hepimiz hizalı gitmemiz lazım.
Aa.
Başka türlü olmaz.
Hizalı gideceğiz de beklemiyorsunuz ki.
Tamam aga şuradan bir senkron olalım. Gelin, gelin şurada bir senkron olalım. Gitme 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 gitme. Sen gir iç içe aga. Bundan sonrasında senkron olmaya gerek kalmaz herhalde. Aynı anda basarız.
<laughs> Ayaklara bak.
<laughs>
<laughs> Evet.
Bekleyeceğiz ya. Bak bekliyorum. Bekle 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 geçme.
Koş. Koş.
Oğlum bekle dedik. Ne geçti lan ya?
Oğlum geçemiyoruz işte bak zor.
Şimdi senkro bekle. Şimdi Faruk bekle. Faruk bekle.
Yine aynısı olacak şimdi.
Çok çıktınız la. Ha.
Geç.
Yok yok. Çok aşağıda kalırsan yetişemeyiz.
Yapıştır. Devam.
Bekle.
Devam,
Bekle
Dur dur.
devam, devam.
bekle bekle bekle.
Dur.
Hayır hayır. Gel şuraya gel şuraya gel şuraya.
Şimdi.
Abi şurada bir adım daha fazla atacağız diye en başa gönder göndereceğim şimdi.
Bekle o zaman. Yapıştır.
Burada da bekle, burada da bekle. Hiç gerek yok. Sonda düşmek.
Evet.
Bekle bekle bekle. Hiç gerek yok.
Bekle bekle.
Bekle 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 bekle.
Oğlum düşersek Faruk'a giy giydireceğiz yani.
Faruk bekle deyince bekle lan. Geçtik değil mi?
Salağa artık, salağa artık. Bu ne oğlum?
O ne lan tren? Aha cehenneme bilet.
Yürü.
Oğlum bu bile... Oğlum gel şuraya öleceksin lan öleceğim.
Yürü be ya.
Çarpsa ölürüz lan.
Yok oğlum nereye öyle?
<laughs> Yok oğlum.
Ee.
Hadi bir.
Hadi be gelsene de.
Koş koş koş.
Aha geçtik lan tekte.
Oğlum hiçbir şey olmuyor lan. Aa, cennete gidiyoruz hadi.
Oha. Oha cennete açılan merdiven.
Aga. Türkiye'de sıradan bir yaya geçti. <laughs>
Kesinlikle katılıyorum.
<laughs>
<laughs> Biz orayı nasıl tekte geçtik trenlere çarpmadan?
Ben, ben trenlere çarptım ki hiçbir şey olmuyor, trenlere çarptım.
Ha, yanıltmacı olabilir.
Bütün tren, bütün trenlere çarptım. Bunun
İçine
Komple, komple,
içine bir kahpelik olabilir.
girebiliyoruz mu?
komple, bitiz. Komple, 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 kritis.
İçine gir oğlum. Niye üstüne çıkıyorsun?
Bence üstten çıkmamız lazım ama neyse. <laughs>
Hiçbir şey merak etmiyorsunuz mu ya?
Yok.
Hah iyi bari. Abi ya yukarıdan şey yapmamızı isterse diye diyorum.
Fa- fazla merak. Ee,
Ee, şey
Fazla merak iyi değildir. Aha asansör.
abi bitti bölüm.
Fazla merak Yunus'a tarak.
İnsanın başına gelirse
böyle first
Çiftçi tarak.
ya meraktan ya taraktan gelirmiş.
person var mı ya?
Onu iyi dedin.
Ya da yapraktan gelir. At yaprakları.
Okay.
Ne oluyor lan?
Baram, baram, baram.
The elevator to success. So, information luck is on your side today.
Ha, evet, evet, evet. Oo, gece oldu, ne güzel oldu hava.
Aa, dünyaya çıktık oğlum.
You, I'm here,
Dünyaya mı çıktık?
Evet.
ever watchful, waiting for your
Bak.
Aa, evler mevler.
slightest misstep.
Aga yer altındaki cehennemden kurtulduk.
My patience is legendary.
Yer, yer üstü kaldı şimdi.
Evet.
Continue dreaming, admiring the ephemeral blue sky,
Bir de cehennete gideceğiz burada oğlum. <laughs>
Nasıl direkt düştü.
for soon it will
Şu an
Şimdi
vanish from your sight
cennetteyiz değil mi? <laughs>
dünyadan
after you fall.
Buraya buraya.
çıktıktan sonra arşa yükseleceğiz arkadaşlar.
Cennetten oğlum.
Yanaş biraz.
Oğlum atlayın lan artık.
Yanaş
Bekle şuraya.
Atla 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 atla.
biraz derken. Şino.
Oğlum kim arkada bekliyor?
Oley be.
Şino. Gel aga.
She knows.
Atla gel, atla gel. Dönmesini beklemeye gerek yok oğlum.
She knows.
Ne yapalım? Dönür her türlü. Ya sen nasıl öyle döne döne atladın ya? <laughs>
Döne döne sonlara.
Oğlum hala cehennem sesleri geliyor bu arada.
Yok abi. Yaya geçidinden biri geçmeye çalıştı o.
He tamam.
Atla. Oğlum ben, benimki niye tutunmuyor sonra tutunuyor anlamadım lan.
Atla gel.
Evet.
Dur.
Atla gel eşekle gel.
Dur.
Kahvaltı yapmamış arkadaşlar.
Onu iyi dedim.
Nereye gidiyoruz?
Başla.
Yürü.
<chuckles>
Başla.
Başım döndü lan.
Oğlum atlayın lan artık, biz düşeceğiz.
Atlasana Musa.
Alo.
Yok kim lan bu, Faruk.
Oğlum. Faruk o Faruk.
Yürü.
Ulan ya. Adam armut gibi bekliyor orada ya.
Yaşa. Armut.
Armut dalda.
Armut dalda
Armut aldı altın.
Faruk
atılsın.
Aga çek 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 çek.
balkonda sallanır vay vay.
<laughs>
Gelsene.
Hadi bakalım.
Tamam.
Kuzu ke.
Çek yayı fırlat beni.
<laughs> Ee, uzayım oraya.
Tamam.
Atlayın beyler.
Şimdi nereye? Bekle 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 bir görmüyorum.
Buraya buraya. <chuckles>
Bir...
Dur be arkadaşım.
Oğlum bak bir şey diyeceğim. Şuraya bir çıkalım. Nereye gideceğimizi söyleyin, ondan sonra atlayalım.
Şuraya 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 bak.
Şura nere?
Nereye?
Yürü.
Şuraya şuraya.
Ha.
Şura şura. Kaç kere atladım düştüm görmüyor musun?
Ara, orada burada.
Aa.
Dümdüz yürüyeceğiz burada.
Beyler bak burada dur.
Aga dümdüz dümdüz.
Lütfen.
Ele dümdük. <laughs>
O da olur.
Aynen aynen dümdüz beyler. Böyle dümdüz beyler.
<laughs>
Beyler dümdüz.
<laughs>
Şimdi de başa geldik.
Hayır hayır hayır.
Hayda. Bak
Bekleyin
Aga şurada bir
buradan
de bir
senkron
zıpla zıpla.
bir
iç içe gelelim.
Buradan zıpla zıpla.
senkronize olalım.
Gel.
Gözünüzü seveyim bir atlamayın la. Bir senkronize olalım.
Bir.
Gel
Gel arkama.
Ha.
gel şuraya gel şuraya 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 gel.
Tamam.
Bir.
üç.
Bir, iki, üç.
Üç. Ee.
Zıplama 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 zıplama.
Kim o zıplayacağız diyen?
Kim oğlum o zıplayarak giden?
O zıplayacağız diyen eşek kim?
Oğlum. Bir.
Ha, bekle.
Shift'le mi
Gel şuraya.
Zıpla.
koşacağız? Bir gel bir gel bir geri gel.
Ay amına koyayım.
Shift'le mi koşacağız, düz mü koşacağız?
Yok, shift'e gerek yok bence.
Tamam. Peki zıplayacağız mı, zıplamayacağız mı?
Yok yok gerek yok bu arada.
Bak gel zıplamayacağız.
Yok.
Musa gel gel bir oğlum.
Gel gel oğlum gel şuraya gel.
Oğlum bir gitmeyin lan.
İçeri gel, iç içe gel, iç içe gel, iç içe gel. Süre başlatacağım ben zaten. Gel. Şu geçsin öyle. Koş. <laughs> Ne oldu az önce?
Ha. Çok güzel şeyler oluyor. Tamam bu kadar işte oğlum ya.
Oy tekte geçtik lan.
Oğlum insanlar konuşa konuşa, hayvanlar koklaşa koklaşa demişler. Az konuşmayı deneyin.
Astral kedi misin be?
Aga birimiz koklaşıyor, birimiz konuşuyor.
Az.
<laughs>
Mal Kubilay, Mal Kubilay.
Oğlum az bir durun da beraber atlayalım. Bok mu vardı zıplıyorsunuz direkt?
Dur oğlum sakin ol.
Bir tek sen kaldın oğlum arkada.
Al koş.
Dur baba bekle bekle.
Koş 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 koş.
Kuş kuş.
Hoppa işte bu kadar oğlum. Dört döte verip geçemeyeceğimiz
Bak.
Koş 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 koş.
yer yok.
Göt göte verelim bu
O Faruk,
Tamam böyle gidelim.
gece.
Faruk nereye atlıyor?
Böyle git git böyle git. Ah.
Faruk, Faruk, Faruk.
Hadi oğlum ilerle lan. İlerle bayan.
<laughs> Musa'yı sürükleyelim boşver.
<laughs> Geldi agalar.
Tamam. <laughs>
Oo ben buna basarım.
Oley be.
Hadi beyler ritim kaçıyor hadi.
Arkadaki Faruk.
<laughs>
Momentumu yakaladık hadi.
Ya ah be oğlum toksikleme ya. Faruk mikrofonda ne oldu?
Para basıyoruz. Olan bu.
Faruk'un sesi gitti bu arada.
Ne alakası var be?
Niye konuşmuyorsun? Niye toksikliyorsun?
Adam su içiyordu be ya.
Ben su içiyorum abi.
Oğlum söylesene, bekleyelim.
Oha, oo, helikopter var lan kartta binanın üzerinde.
Şu şu kancaya atlayacağız.
Biraz.
Kancaya atlayacağız.
Ya hak!
Ya hak!
Hadi oğlum tut onu. Space'e bas.
Tutuyorum oğlum.
Helal.
Aga ben, ben, ben Tolga abiyi yine çekeyim de şöyle.
Helikopter, helikopter.
<laughs>
Tabii şimdi tek yer havaalanı.
Bırak aga beni, bırak aga. Hop tramboliye. Oba.
Oğlum bu ne oluyor lan? Bu dönüyor dönüyor, koş.
Koş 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 koş. Zıpla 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 zıpla. Bir kere zıplasan yeter.
Oh be.
Helal lan bana. Ne yaptım ben
Zıplayamadık.
Helal lan sana.
gördün?
Yusufi.
Çek. Çek. Heh.
Allah çektirmesin kardeşim, ne diyeyim.
Koş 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 koş.
Ne oldu lan buna?
Biri göğe yükseldi ama. O arkada kalan yakışmıyor mu?
Arkada kalan eşekler bir gelsin. Yere düşen eşekler de bir gelsin.
Olmaz, gelmeyeceğim ihtiyar.
Oğlum gerçek cici. Gelin şuraya.
Tamam.
O rüzgar var, hayırlı işler.
Vallahi.
Bol güneşler de nereye gideceğiz oradan?
Abi rüzgarın solundan koşmaya başlayacağız.
Nereye doğru?
Bakayım itiyorum beni. Bak.
Bekle bekle.
Merdivene doğru mu?
Bekle bekle bekle
Aynen öyle.
Şimdi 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 şimdi.
bekle bekle.
Ay Allah'ım yarabbim.
Koş.
Yürü yürü yürü.
Koş.
Faruk mal mısın?
Hayır.
Niye gelmiyorsun?
Koş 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 koş.
Ya Faruk trollüyor ya.
Çok aceleci, çok acelecisiniz.
Bak şimdi.
Oğlum gel şuraya gel. Oğlum arkadaki kim? Arkadaki Tolga ne yapıyorsun burada tam olarak?
Tolga abi.
Ben buradayım oğlum.
Oğlum göre.
Fazla acele işi yapıyorsunuz.
Şuradan, şuradan geliyorsun abi. Şuradan geliyorsun.
Bir şey diyeceğim.
Kanka görerek oynayın bak şimdi.
Bir, bir durur musunuz?
Şimdi.
Şuraya gel.
Şimdi ne oğlum?
Lan shift up.
Abi bak geçiyor ya soldan.
Abi geç, geçtiği gibi atlamamız lazım.
Bak.
Şimdi.
Atla.
Koş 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 koş.
Shift'e koş, shift'e koş, shift'e koş.
Atla şuraya.
Tabii şimdi.
Hoppa tamam işte bu kadar.
Ha, şimdi, şimdi buradan bir saat uğraşacağız şimdi burada var ya. Bak ne yapalım biliyor musun?
Oo.
Direkt uçak atlayalım.
Ben bu hikayeyi biliyorum.
Biri önde, biri arkada.
Bir sarışın bir esmer.
Aga biri beşerli, biri, biri beşerli bişerli, biri medeni gibi birinciyi atlamaya çalışıyor.
Saçları çok güzel. Tarafta vilası.
Ee, niye çıkamıyorum?
Cafcaflı arabası.
Ben daha ne yapayım abi çekmek için seni?
Bilmiyorum ki ben niye çıkamıyorum.
Faruk atla oradan, atla oradan Faruk sağ, diğer tarafa atla.
Diğer tarafa atla. Hah.
Atla Faruk diğer tarafa. Oğlum diğer, oğlum oraya değil.
Tamam tamam doğru yaptıydı ama.
Oraya değil, oraya değil. <laughs>
Düşünce tarzı güzeldi ama.
Biz soldan sen sağa atlayacaktın, anladın mı? Gel şuraya, gel şuraya. Şuraya gel şuraya.
Şimdi.
Bak arkada bekleyince ne azalıyorsunuz anlamıyorum ama.
Ne oldu oğlum bana?
Bak ne yapalım? Şuraya gelin. Başa gelin be. Üç atlayalım direkt.
Ne oldu sana? <laughs> Sana ne oldu?
Bak şuraya gelin. Üç atlayalım direkt.
Kanka biz üçe üçe atlamaya çalışmayalım. Ben bu hikayenin sonunu biliyorum.
Bak. Daha kolay olur.
Atlarız, atlarız, atlarız,
Daha kolay.
Bak Tolga abi ne yapıyor?
atlarız, atlarız. Tolga abi geride kalma.
Ne yapıyor lan?
Bir, iki, bir, iki, üç.
İyi mi almayacaksın oradan, gel.
Bak daha kolay olur.
Ya geri sayım
Şöyle.
Direkt direkt merdivene atla.
başlatır mısınız böyle yerlerde?
Direkt merdivene atla. Direkt merdivene atla.
Böyle böyle yerlerde geri sayım başlatır mısınız?
Çık artık. Daredevil'ı çek. Daredevil'ı çek.
Herkes atlasa sıkıntı olmayacak sonra.
Hadi abi space bas. Daredevil'ı çek.
Oğlum çekemiyorum.
<laughs> Ya ciddi misin?
Çekemeyen ne taksın?
Hadi.
Tolga abi de düştü. Oha ne güzel olduk.
Tamam Tolga abi çek beni, çek beni, çek. E'ye bas, çek beni. Oradan çek, oradan çek.
<coughs> Çekiyorum.
Çek, çek. Sen oradan çek beni. Bir daha çek, bir daha çek, bir daha, bir daha.
Olmuyor.
Bir daha yap.
Dur bakayım bir.
Olacak, olacak, bir daha yap. Hadi biraz daha. Ol.
Aha.
<laughs>
Zincir kurtuldu. Hadi kuçu kuçular. <laughs> Kendimi köpek gibi hissetmeye başladım şu zincirler yüzünden.
Ha gayret.
Üçe mi atlayacağız yine?
Zincire bu.
Aynen.
Evet.
Res.
Çek.
Oley be.
Çekebilirseniz hayat tekrar başlar. Allah razı olsun. Dur çekeceğim.
Gel bakayım.
Bir ben kaldım.
Çekeceğim ben.
Bir ben kaldım.
Tamam dur çekiyorum dur gel. Heh.
Bak
Çıktım, çıktım.
Bak
buradan direkt merdiven
Şimdi.
nerede bak gel gel buraya gel, benim olduğum yere gel.
atlayalım.
Benim olduğum yere. üçe basacağım, zıplayacağız.
Tamam.
Zıpla. <laughs>
<laughs>
Zıplamayan kim?
Oğlum biri olduğu yer, biri olduğu yerde zıpladı.
Oha ne oldu lan bana?
O zıplamayan kim?
<laughs> Biri o biri olduğu yerde zıpladı.
<laughs>
<laughs> Oğlum tutunmuyor. Daha iyi çek.
Gel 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 gel.
Bug'a girdi. Tutunmuyor aga.
Jesse atla, Jesse atla. Atla Jesse.
Hayır hayır bir dakika, tahtaya, tahtaya gelsene, tahtaya gelsene.
Tahtaya gel. Gel bakayım.
Zincir tahtanın altına kaldı zincir.
Aga zincir takıldı. Atla.
İkiniz Musa sen de atla.
Atla Jesse ile ikiniz atlayın.
Musa ile ve Kubilay. Sağdan atla oğlum, sağdan atla.
Oğlum oradan niye atlıyorsun? <laughs> Ölüyorum ben.
Aa, hiç göz yok, nizam yok ya.
Gel.
Hah.
Görmedim be. Allah Allah.
Abi adamla dalga geçme ha.
Niye lan?
İşte abi.
Geçerim lan ben.
Annen.
Göz yok, nizam yok diyor ya.
Yani göz var, nizam var.
Ne?
Adam
Nizam da yok, göz de yok abi.
Ne göz, şey göz mü yok?
adam sağdaysa sola atlayacaksın işte.
Göz yok.
Aa, trambolin, trambolin, trambolin.
Oley be.
Trump.
Trampolin.
Trump Tower. He, atlayın atlayın, iyi oluyor.
Oğlum bizi nasıl geri at bizi nasıl geriye atabildin sen ya? Anlatsana biraz ya.
Yani. He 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 gerizekalı he aynen.
<laughs> Aynen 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 aynen.
Neler yapıyor piçler değil mi?
N P C. N P C ya vallahi aşk, başka açıklaması olamaz.
Musa sen de atlasana Musa.
<laughs>
He.
<laughs> Sen de atlasana.
Yok oğlum yok yok.
Çek bakayım beni.
Yok.
Hadi bakayım, öyle trollenmez.
Trambolin atla oğlum.
Öyle trollenmez, böyle trollenir.
He.
Hadi bakayım.
Neyle trollenir abi?
Deneyeceğim bakalım.
Musa çeksene lan.
Çekebiliyorsunuz mu? Çek bakayım, çekebilecek mi?
Neden böyle yapıyorsun Rüzgar?
Çekme oğlum. Biz beraber gidelim Musa.
<laughs> Lan ne oldu? <laughs>
Neden böyle yapıyorsun Rüzgar? Hadi oğlum ya.
Ya bir şey söyleyeyim. Herkes yukarı çıkınca bir toplanalım. Hadi ya.
Hadi Daredevil.
<laughs> Aga E'ye basarsan çekersin.
Hadi Daredevil.
E'ye basmıyor ki ya.
Hayır ben başka yöntem deniyorum.
Aga
Gel
Aga geri
geriye
artık be.
giderken geri giderken.
doğru çek. Geriye doğru. Geri giderken çek. Ha şöyle.
Ya Musa. <laughs> elli yıllık oyuncusun. Biz mi söyleyelim aga?
Hayır gel gel.
Zıplamayın lan şu tramboline. Bekleyin.
Bekledik aga. <laughs>
Çok güzel beklediniz.
Çok bile bekledik.
Aferin.
Aga şu, şu operatörü kullanabilir miyim?
Oley be.
<laughs>
Aga şu forklifti kullanabiliyoruz mu?
Yok ben şurada gel. Rüzgar. E.
Aha.
O,
Aha.
Oha ben sürüyorum.
ana.
Oğlum ben bastım
Daha sen sürüyorsun.
Aa.
amına koyayım.
<laughs>
Ben sürüyorum oğlum.
Aga izin vermem, ben süreceğim.
İyiymiş.
Ya, neymiş? E'de yok.
Oğlum öyle bas.
X. Ha X'miş.
Karşıya geçti ondan. Şeyde bak odundan odundan yürüyeceğim.
Bırak. Bırak onları yere.
Yok yok şöyle geçiliyor. Kamyonla.
Tamam aga.
Kamyon.
<laughs>
<laughs>
Harbiden mi ya? Harbiden mi ya? Aha baga girdik.
Çok iyi.
E.
E kamyon nerede?
Al, al bir yerlerine sok şimdi kamyonu.
Aşağıda.
Ha, dozeri bo do, dozer olmadı. Kamyon değil.
Hadi be hadi hadi. Neyi bekliyorsun?
Kamyon be işte kamyon. Kamyon. Kimyon hadi be.
Galiba düştük. Bekler misiniz şu gelene kadar?
Zıpla.
Ha gayret. Tamamdır. Aa.
Çek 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 beni çek beni çek beni çek. Allah çektirmesin, ne diyeyim.
Ahmet.
Abi o dönerken nasıl çekeceğiz?
Döner. Keşke olsa da yesek ya.
Dönerse senin, pide ise benim.
Kebap ya.
Hadi bakayım.
<clears throat> Oo. Vay.
Ağır konuştum değil mi?
Öyle. Maalesef. Bunları kesmem lazım abi.
<laughs>
<laughs> Ne oldu? Deminden şimdiye geldik yine. Biraz bir random atmasak da sakin sakin mi denesek?
Yok yok direkt atlayacağız. Yok olmaz, kabul etmiyorum. Medeniyeti kabul etmiyorum. Barbar olacağız. Atlayacağız direkt.
<laughs>
Seni hain köpek.
Yok ben yok ben beygirleyeceğim ihtiyar.
Yok ihtiyar, ben bayır domuzu gibi <laughs> oynayacağım.
<laughs>
Beyler bizi sıkıştı mı? Tolga abi.
Hadi. Hadi atla bakayım, atlayabiliyor musun?
Atlayabiliyorum bak gel. Bak atlıyorum.
Geldim geldim. <laughs> Sinirlerim bozuldu. Arkadaki salak kim? Aa, Faruk'muş.
<laughs>
Hadi ben Clash Royale'de şey yapacağım ya. Deste yapacağım. Size kolay gelsin.
Ne yapacaksın?
Clash Royale'de deste aga.
O ne demek? Ya bir şey sorabilir miyim? Allah aşkına gerçekten ne yapıyoruz şu anda?
Hadi hadi bir, iki, üç hadi. Direkt spam atarak git. Sola doğru.
Herkes ayrı bir şey yapıyor.
Sola doğru. Sağa doğru. Ama
Bir sağa döndüm, bir sola döndüm.
yakışmadı be oğlum ya.
Deliye döndüm.
Delik mi?
Kara delik.
<laughs> Karadır.
Sağa doğru burada. Ondan sonra sola doğru zıplayın.
Karadır bu.
Ya oğlum ne sağından bahsediyorsun be oğlum be ablacığım.
Abi birisi sola doğru, birisi sağa doğru dönüyor. Görmüyor musun?
Ya o dönsün, sen ne yapacaksın?
Ne yapacaksın mı? Vay anasını be.
Oğlum dümdüz koşsan, dümdüz koşsan yine olur la.
He.
Gelin beyler.
Ortada kaldım oğlum, yine askıda kaldım. Askıda ekmek gibi hissediyorum kendimi.
Two thousand years later.
Oğlum gelin artık başa be ya.
Atlama atlama atlama.
Hadi atla ya. Atla ya. Yeter artık ya. Yeter ya. Yeter.
<laughs>
Kanka bak şu kırmızıya atlıyorsunuz ya. Bak space'e basmayın.
Bak beyler.
Space'e basmayın lan.
Başlarım, başların dengesine bas bas ya. Koş ya koş. Allah'ını seveyim koş ya.
Hey la bir koşalım la hadi.
bir, iki, üç hadi başla başla koş koş. Hiç bekleme.
Koş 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 koş.
Hiç bekleme aga. Koş koş
Hadi
Tam başta dedim ben
koş koş
Aynen
üç oldu.
koşalım
aynen.
koş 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 koş.
Tamam,
Oldu.
Daha hızlı gittim lan.
Aga daha hızlı ya.
ilerleme kat ettik.
Koşa koşa.
Evet evet, üçüncüye, üçüncüye götümüzdeydi en azından, haydi.
Hadi.
Başını alacağız senin.
Bir.
bir, iki, üç, dört, beş, altı,
Bekle
Bekle dur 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 dur
yedi.
bekle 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 bekle.
dur. Sakin ol sakin ol. Düştüm.
Bak ama şurada durursan, şurada durursan.
Beyler çok aynen gel gel. Bak bir, iki, üç koş abi. Koş aga buna da koş.
Bana yapın, bana yapın, bana yapın.
Helal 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 buna da koş. Hadi hadi koş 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 koş.
Faruk, Faruk, sen nereye
Kim atladı lan?
Tekrar.
atladın orada?
Hadi aga hadi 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 hadi.
Bak tam geç.
Ritim kaçıyor hadi. Abi gelsin abi.
Shift Shift'le koşun, tamam mı? Shift ve space.
Aga shift aksine shift'e koşmayacağım oğlum.
Shift koş, shift koş.
Shift koş, shift koş.
Bak shift'e koşmuyorum, bir tek ben düşmüyorum oğlum şurada.
Sakin ol be oğlum ya.
Oğlum atla işte.
Başım dönüyor.
Shift'e koşma, shift'e koşma, normal koş ya.
Tamam tamam tamam.
Hadi oğlum. Ha abi.
Haydi lan.
Ya kanka vallahi bak shift'e koşup götü
O zincir
Tamam shift'le koşmuyoruz.
başına atan var. Onun, onun yüzünden olmuyor.
Tamam tamam shift'le koşmuyoruz.
zincir gergin olunca geri çekiyor, anlasanıza.
Tamam shift'le koşmak yok, tamam mı? Düz
Aga
Gergin atamam.
koşup space. Düz düz koşup space.
konteynerin altında bana neler yapıyorsunuz?
Düz koşup space yapıyoruz, tamam mı?
bir iki üç. Atla aga. Geç aga. Atla aga.
Düştük.
<laughs>
Allah Rabbim.
Aga bak o akıl sağlığını kaybetme gülüşüydü. <laughs>
<laughs>
Aga gülmeye başlıyorsak sıkıntı büyüktür. <laughs> Mental damage yemeye başladık beyler. <laughs> Aga, aga ben gülmekten başlayamadım ki ama.
Amına. Bakın. Allah'ım. Bakın ne o? Arkada duranın. Tamam mı? Hadi. Hadi bir.
Küfür etme oğlum.
iki. Abi geride kalma.
Aile izliyor.
Hadi hızlı hızlı hızlı. Koş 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 koş.
Çimenlere girme, çimenlere girme.
Koş ya.
Niye düştün oğlum?
Koş ya koş ya.
Niye düştün?
Allah'ını seveyim.
Niye düştün?
Koş ya koş ya. Bak koşa koşa.
Niye düştün?
Abi sus ya.
Sen düştün, beni de düşürdün.
Gergin çünkü. Gergin gergin.
Bence ne yapalım biliyor musun?
Gergin çünkü. Gergin anlasana.
Herkes sussun, böyle oynayalım bence. Kimse konuşmasın.
Tamam.
Hadi oğlum.
O arkada bekleyenlerin ya. Kes buraları.
Oğlum sövme, sövme.
Arkadan gelenler.
Gerçekten Faruk. Faruk ne işin var oğlum arkada?
Aşağı düştüm enayi.
Ne aşağı düşmesi? Ben zıplarken zaten aşağı, sen yukarıdaydın.
Lan kes lan.
Senden önce düş.
Gelsene. Gelsene, neyi bekliyorsun?
Sana sövmek de meşgulüm aga. <laughs>
<laughs> Hadi beyler.
Hadi hadi. Hadi hadi hadi. Hadi hadi. Koş koş zıpla amına koy.
Haydi.
Helal lan sana.
Hadi lan.
Helal lan.
<laughs> Oley be.
Oh be. Ay. <laughs>
Allah'ım ben bir sigara içeceğim, bekleyin ya.
Ay. Vallahi billahi ya. Şuna bir bakacağım, bir geri gelsenize. Musa, Kubi bir geri gelin de şu manzaraya bir bakmak istiyorum aşağıdaki.
Hmm.
Ay oğlum bu ne iğrenç bir şeymiş ya.
Ben geri atlıyorum. <laughs>
Hadi lan.
Hadi koş.
Aga o dozeri patlatan ipne kimdi?
Ha, şöyle.
Bana isim verebilir misiniz?
Aha.
Aga konuşmadan devam. <laughs> Ya bir şey diyeceğim. Biz burada maymun taktiği...
Bir şey diyeceğim.
Sakın! Sakın
İnşallah,
Sakın.
oradan boşa.
inşallah, inşallah.
Hayır, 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 hayır.
Ha,
Oh.
Oh.
oh be.
Aga bir dakika, bir dakika.
<laughs>
Maymun taktiğimizi deneyebilir miyiz beyler? İki sağ, iki sol.
Tamam.
Ha ha tamam.
Tamam.
Bir dakika, zıplama var mı?
Yok olmaz o. Olmaz.
İleride olmaz olmaz.
Olmaz o. Olmaz o.
İler, ileride zıplama var.
Olur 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 olur
Olmaz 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 olmaz. İleride.
Olmaz.
olur olur ha, olur olur olur
Olmaz. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Çek şunları. Çek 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 abi çek. Burada görmüyor musun?
Çekiyorum çekiyorum.
Çıkıntılar var. Nasıl sağa sol yapacaksın?
olur olur olur.
Hayır oğlum, sola zıplamamız lazımmış. O yüzden olmaz.
Hadi. Ya gelsene.
Aynen sola zıplıyor.
Oğlum
Neyi bekliyorsun?
Ondan, bunu,
gelsene
Gelsene.
bunu geçtikten
Neyi
gelsene, ne yapıyorsun?
sonra bunu geçtikten sonra
bekliyorsun?
Kahire'de ne yapıyorsun?
Bir
yaptığı şey şey yapacağız.
Kahire'de ya.
saniye bir şey diyeceğim. Planı bana da anlatır mısınız?
Gel gelme amına koyayım. Gel işte.
Abi plan plan yok.
Normal gideceğiz abi.
Nereye gideceğiz? Sol diyorsunuz oğlum.
Normal gideceğiz. Adam adam şurada bizi bekliyor zıplayalım <laughs> diye. Atla atla gel, dümdüz koş ya. Shift'e basma.
Ama
Karşıya atlayacağız.
Tamam gideriz gideriz, düzeltiriz düzeltiriz düzel
Gidiyoruz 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 tamam.
Atla karşıya. Atla karşıya kulüp.
Bak düzelttik, bak düzelttik.
Tabii şimdi gideceğim tek yer havaalanı.
<laughs>
Aha trambolin var. Lan niye bıraktın? Aşağıda trambolin var, gel gel.
o geldiğimiz yer, geldiğimiz yer gel.
Aynen.
Aga oradan oradan çıkamaz mıyız oraya?
He, aynen kardeşim, Aras kargo.
Arkadaki eşek.
Aga çıkarsak ben seni yatırırım abi.
Bekle dur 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 gitme bir. Dayan bir dakika dur, sakin ol. Bak şu önümüzdeki çıkıntı var, o gidince koşuyoruz.
Sakin ol. Bre bre.
Vallahi öyle.
Dümdüz koşacaksın oğlum, zıplamayacaksın.
Koş.
Aa, atla sola.
Atla oğlum karşıya.
Aga yetişir yetişir yetişir.
Hadi oğlum hadi oğlum hadi oğlum zıpla.
Rahat rahat.
Tamam.
Helal.
Aga
Ay bu kadar zor
Oh be.
aga ben şurada bir üç
muydu ya?
Üf, tuvalete girelim.
ben, ben şurada bir üç kilo bırakacağım. Ben şurada bir üç kilo bırakacağım. Sal beni.
Aga bırak yaşıyorum yani bir dakika.
Oğlum sal lan.
Oh.
<chuckles>
O merdiveni tutturamadım ha.
Durun oğlum tuvaletimi yapıyorum ya.
İçinde patlasın, yapma.
Aga ben ters çıkıyorum. <laughs>
<laughs> Oğlum bana çıkarsın. Yalan olsun. Oley.